Başka bir bakış açısı.
Evet, Kha'Zix Jungle yapıyoruz. Bak Trundle arkadaş geldi buraya. <clears throat> Voli geldi, bir kontrol etti burayı. Şimdi Trundle geldi. Bana maviyi aldırmayacaklar sanırım. Amaçları o herhalde. Ama bekle kardeş, bekle. Şunu alayım, geliyorum.
Beslenme, uyum sağla.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Dayanın, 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 dayan, dayan. Dayan, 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 dayan. Çek onu. Çektin onu. Süpersin be koçum. Süpersin. Well played bro. SP yazmışım. Well played. Well played.
Hiçlikten
Konuşamadım. <laughs> Heyecan yaptım lan. Kaç gündür oynamıyorum. Adi pisliklere bak. Sizin neyinize lan benim mavide. Gelip burada şekil şukul yapıyorsunuz. Artistler. Lan şimdi mid çıkıp gelmesin burada. Konuştuk o kadar.
tepelerine ineceğim.
Ha tamam. Aldık mavimizde. Nasıl getirdim kili? Adamsın bro.
Karanlığın içinden.
Artistler be. Artistler. O 1400 param olmuş kardeş. Gidiyorum ben şimdi. Hemen traktörümüzün dişli kamasını alıyoruz. Çizmemizi alıyoruz. Dakika 5.30 olmuş. Alev ejderimiz çıkmış. Tabii ki ejdere gidiyoruz.
Lime lime edeceğim.
Özlemişim Kha'Zix oynamayı. Çok da güzel bir başlangıç yaptık. Burada ilk kanı acaba kim aldı? Sylas yok. Fizz ilk kanı almış. Ha, bu kötü olmuş. Kimi öldürmüş?
Hasat vakti geldi.
Kimi öldürmüş? Tahm Kench'i öldürmüş. Yazık. Suplar ölmesin ne olur. Suplar ölmesin. Üzülüyorum ben çocuklara. Supları rahat bırakın. Bot yardıma gelir misiniz? Bak Trundle gelecek şimdi. Allah'ın trolü.
Kaçarken öleceksin.
Gel Tahm Kench. Kardeşim sen adamsın. Sende bir adam tipi var, gel. Oo, proxy yapıyor arkadaş. Çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Aldım ben de o. Ben de o kardeşim. Tamam ben de. Ben de. Sal bana.
Bitmez açlık.
Süpersiniz. Harikasınız. Çok iyisiniz. Sylas voleyi kıstırmış orada. Abi çok iyisiniz. Süper bir takım ya. Süper. Süper. Yok öyle beleş orada proxy yapmak.
Ama Sylas'ın başı dertte. Kaçtım oradan, kaçtın. Hadi kaçtım de. Geliyorum. Geliyorum. Az dayan. Geliyorum. Gelemedim. Gele yazdım. Gele yordum. Nereye gittin? Mide gelmedin. Tamam.
Kemiklerini sıyıracağım.
Şimdi Trundle denen zat buradaydı. Burada değildi. Burada olması lazım. Yani normal şartlarda. Aynen.
Kanatlarım durmuyor.
Aynen burada arkadaş. Blue'sunu almış. Dikkat et bot. O Blue'sunu aldıysa biz de red'imizi alalım. Belki sonunda kayacıları alırsak 6 level olabiliriz. 6 level olursak ne olur? Gank atabiliriz rahat rahat. Miss Fortuna ulti. Hazır. Tara kardeş. Aa, manan yok. Çık oradan, çık. Çık, orası boka sardı. Çıkın, çıkın, çıkın. Çık, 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 çık. Öl artık. Ölün lan, ölün lan. Geliyorum, geliyorum. Gelmeye çalışıyorum arkadaşım. Dayan, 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 dayan. Dayan, bende o. Hadi öldün rede, öldün rede. Bir daha. Bir daha. Süper be. Süper. 2'de 2'mizi aldık. Süper. 6 levelde olduk. Güzel. Kurtulursun oradan. Kurtulursun. Kurtulursun. Çok iyi. Çok iyi oğlum. Ne yaptın onu? Attı kule altına. Öldü. Öldü. Çık oradan. Öldü. O da öldü. O da öldü. Süper. Süper. Harika. Bence Word. Çok güzel oldu o.
Üzerlerine uçacağım.
YouTube eyvallah bro. Ne alayım? Traktar candır tabi ama sen bilirsin. Vole o kadar ittirirsen stack yapamazsın be kardeş.
Geldiğimi göremezler.
Az bir geri dur istiyorsan. Bunu almadın değil mi sen? Almadın. Çok iyi. Alma zaten. Senin neyine bunlar Trundle? Sen bunları alma kardeş. Ben alırım.
Bir de bakacaklar, yem olmuşlar.
Arkadaş ne yapıyor? Kardeş. Sen git. Barikat alma. Barikat yok sana.
Pusuya yat.
Kanka sen boş ver ya. Adam barikat almasın diye uğraşıyorum ben. Güzel kardeşim. Kaçtım ya.
Kıskaçlarımı biliyorum.
Tamam kaçtık. Aa, sen ne yapıyorsun? Ah be. İttiriyorum tamam.
Köşeye kıstır ve ye bitir.
Bir barikat alır mıyım buradan? Alırım gibi.
Uzaktan gelen ölüm.
Ops. Alameti almam lazım. Ejder de çıkmış. Bunu da almam lazım. Her şeyi almam lazım.
Değerli bir av geliyor.
Oo, bota basıyorlar. Bota sağlam basıyorlar.
Teker teker.
Solomuz da tehlikede. Şunu alıyorlar galiba. Bir bakacak mısın? Efe.
Kaçış yok.
Canım yarım ama gel deneyelim kardeş. Seni mi kıracağım? Çok güzel. Süper.
Bu dünyanın tadına doyamıyorum.
Süper. Ya bu kill'i salalım artık adama da ayıp olmasın.
Gölgeler
Botta çatışma var. Ben şuradan kuleyi alayım bence. İlk kuleyi alayım şuradan.
Başka bir bakış açısı.
Hadi ama, hadi ama aldım. Aldım onu. Aldım onu. Yes.
Beslen ve uyum sağla.
Çok güzel. Şunu salayım, şunu da vurduralım şuraya. Kanka 2 level dip yemişsin. Bir uzak dur istersen. Geliyorum. Madem bunu ping dediniz. Şimdi Trundle'cım seni mavinde keseceğim. Mavine dönersen
Lime lime edeceğim.
o sırada ejderi tamamlarsam mavinde öldün sen. Ama gelmiyorsun herhalde. Ha, ejdere geliyor.
Hasat vakti geldi.
Oh shit. Hayır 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 hayır. Oha, kesemedim. Ops, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Bana geliyor. Yemedim. Yemedim. Ha, rakip almış.
Bitmez açlık.
Kötü oldu. Of, bu kötü oldu. Ejderi verdik. Neyse, Hex ruhu çıktı. Bu güzel.
Benden korkuyorlar.
Güzel bir ruh. Ama ben de gene aynı hata, her zaman yaptığım hata. 3K, 3.5K parayla hala geziyorum. Tabii kesemezsin o adamı. Yani iyi durumda olmama güvendim. Ama item almamışsın ki. İyi durumda olsan ne olur? İyi durumda olsan ne olur? Şimdi şunu alalım. Şuraya baksana.
Kanatlarım durmuyor.
Bir item bitirdim. Neredeyse ikincisini bitireceğim yani. Çizmeyi tamamladık. Bir item tamamladık.
Hepsini parçala.
Adamlar level diff 60 olmama rağmen, daha iyi durumda olmuş olmama rağmen item almadığım için adam beni patates etti. Ve geliyorum, geliyorum. Geliyorum.
Del ve şişle.
Kurtul ondan, kurtul ondan. Kurtul ondan. Tamam. Birini indirdim. Alır mısın onu da sus? Alırsın. Bir Q'ya bakar. Helal, helal. Helal.
Üzerlerine uçacağım.
Sen siteni yap kardeş. Ya, Trundle'ın redinde gözüm vardı ama Nasus aldı, olsun. Aa, şuraya bak.
Geldiğimi göremezler.
Ama belli oraya kaçacağı.
Bir de bakacaklar, yem olmuşlar.
Tabii Trundle orada. Kanka ben ultiyi yersem ölürüm. Yani o yüzden bana güvenip çok bir şey yapma istersen. Kardeş. Burayı almamış mı hala? Hala mı almamış?
Tepelerine ineceğim.
Almadıysa biz alalım diyeceğim ama geç kaldık.
Pusuya yat.
Abi girmeyin ona, girmeyin ona. Adam burada bak şey alıyor.
Kıskaçlarımı biliyorum.
Ona bence hiç bulaşmayalım. Lan takıldım. Bu ne saçmalıktır ya. Abi alameti aldılar ya.
Havada kan kokusu var.
O alameti vermemiz kötü oldu. Bence buradan birilerini kesmemiz lazım dostlar.
Uzaktan gelen
Ejder çıkıyor. Tahm Kench'e bak, 9 kill mi var? <laughs> Süpermiş. Çok iyiymiş.
değerli bir av geliyor.
Ha, Trundle denen vatandaş nerede? Burada. Tamam. Güzel. Güzel abi. Fizz'i indirdik. Korktuğum Fizz'di zaten.
Bu dünyanın tadına doyamıyorum.
Güzel. Sylas da çocuk kill aldı. Kill salın diyordu. Çok güzel. 11 levelde oldu. Q'yu da geliştirdik. Daha bize karada ölüm var. Ama teklemeye başlarız artık.
Gölgelerde
2K para var yine. Yine aynı hatayı yapmayayım. Ben base'e gideyim. İtem alayım. <clears throat> Nasus yedi onu herhalde. Yedim mi?
kaçarken öleceksin.
Yok. Saldı. Tamam, yersiniz onu ya Sylas'la. Oraya Voli de geliyor. Fizz de geliyor. Yardım lazım. Aa, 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 aa.
Başka bir bakış açısı.
Vay Şero vay. Oha abi oha. Abi diğerine de vurduracak.
Beslen ve uyum sağla.
E sen bittin. Oraya ben gideyim, sen gitme.
Leziz.
Tamam, al onu kardeşim. Gene 3200 para var. Ben base atarak ha.
Hiçlikten kork.
<laughs> Miksan eğilmiş, Siksan'a girmiş diye bir hikaye vardı. Miksan'la Siksan diye bir kardeşler var ya. Fiziciğim. Hayır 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 hayır. Hayır. Aa! Aa! Aa, bendeki aç gözlülüğe bak. Oh. Miksan'la Siksan diye iki kardeş var. Bir gün saraya gidip kız kaçırmaya, prensesi kaçırmaya çalışıyorlar. Tabi gardiyanlar fark ediyor bunu. Bunlar kaçıyor neyse. Arkalarından tabi okları yağdırıyorlar bunlara. Arkadan Miksan var. Miksan'ın oku görüyor. Geldiğini görüyor. Eğiliyor. Miksan eğilince Siksan'a giriyor ok.
Lime lime edeceğim.
Ve az önce Tahm Kench'e olan tam olarak buydu işte. Ben eğilince ulti ona girdi. Seni köpek.
Hasat vakti geldi.
Ben şimdi onun acısını çıkartacağım senden. Ama. Böyle kaçacağız mı kardeş? Evet, böyle kaçacaksın belli. Neyse base atalım. Bu yarmayla hiç uğraşmayalım. Böyle base atmayayım.
Bitmez açlık.
Gelmiyor, ittireyim şurayı. Çok yaklaştı bizim bölgeye. Ya bu...
Kanatlarım durmuyor.
Ay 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 ay. Ne abi, baron mu? Alalım. Tamam, geldim. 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 Alalım abi.
Del ve şişle.
Ulan voleyden korktum yani öleceğim diye ama iyi iyi. Tek attık adam. Aferin akıllı. Yani geleceğim burada 4 kişi arasından nedir yani?
Üzerlerine uçacağım.
Baronu falan mı alacaktın? Ne yapacaktın? Amacın neydi ki? Yani çok acemice bir hareketti. Fiziciğim. Üçüncü ejderimize doğru hemen yol alalım.
Geldiğimi göremezler.
Var mı gelen? Var mı bir vatandaş yardım edecek?
Alamayız mıyız şimdi? Abi şaka mısın sen? Trundle mid de.
Kemiklerini sıyıracağım.
Aldık kardeşim. Bu kadar işte.
Bir de bakacaklar, yem olmuşlar.
Burayı temizlemiş arkadaş. Şimdi burada duruyorum ama evet. Tam korktuğum buydu yani. Oo, aman tanrım. Aman tanrım.
Pusuya yat.
Tek yedi. Ha siktir, sen gelme, sen gelme ama ya, ama ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
<laughs> Umre'ye gittim. <laughs>
2'de 2. Seriye bağladı. 3'te 3.
Oy Nasus'a bak sen.
Kıskaçlarımı biliyorum.
Nasus'a bak sen. Yürü de gitti be. Helal olsun koç. Ya Samira nereden çıktı orada ya? Ne güzel gidiyorduk ya. Tek atmanın keyfini yaşayamadık bile.
Uzaktan gelen ölüm.
Nasus bitireceksin herhalde kardeş sen orada tek başına. Ha bayağı. Adamların base'inde şov yapıyor herif.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Değerli bir av geliyor.
Bizciğim. Hoş geldin. Hadi lan. Var mı bir penta? Lan salla salla salla. Lan öleceğim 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 öleceğim. Hayır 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 hayır. Hayır. Ya salmadınız bir penta be. Salmadınız bir penta be. Hak etmiştim be. Süper. Süper bir oyundu. Uzun zaman sonra çok güzel bir şekilde geri döndük.